Bursa'dan şu an bizi izleyen bir şair, yazar, sevgili dostu konuk olarak almak istiyorum müsaade edersen.
Estağfurullah, yani ben de yürekten selamlarımı iletiyorum Ramazan Alp kardeşime.
Yani <laughs> şimdi e, sevgili kameramanım da gösteriyor. Bir göç hikayesi Ramazan Alp kitabın. E, bazı şeyler anlatılmaz, yaşanmadan anlaşılmaz. Kişinin aynesi iştir, lafa bakılmaz demiş şair. Aynen öyle. Ben de sevgili Mehmet kardeşim reji bir fon verirse e, kişinin eserlerinden hareketle kişiyi biraz tanımaya çalışalım. Şimdi o bizim manevi anlamda konuğumuz ve Bursa'dan bizi şu anda izliyor. Ve ben şairim. İçimden geldiği gibidir her şey. Kalemim yazdığı, dilimden döküldüğü gibi. Yani katıksız. Yani medetsiz. Yani karşılıksız şairim ben. Yay gibi bükülmem, eğilmem, el ete göpmem. Zehir gibi, kurşun gibi söz söylerim. Makam mevki gözetmeden kırarım gönülleri. Çağ kapatıp çağ açarım. Lakin ip kadar incedir yüreğim. Her kalbi bir sevgi bahçesine çevirmesini de bilirim. Sevmenin hasını da, aşkın en sadesini de. Mısralarım tartışmaya çağırır. Öğrenmeye, ibadet etmeye, kendini bulmaya, adam olmaya. Korkma benden. Ama kork kalemimden, sözümden, kelimemden, şairim ben. Yay gibi bükülmem, eğilmem, elete göpmem. Hayatın içinden çıktım. Hayatı avuç avuç içtim. Çeyrek asrı çoktan aştım. Dünyanın çemberinden geçtim. Tabiatın acımasızlığını, toprağın çaresizliğini, kaderin sillesini yedim. Fikir iklimlerinde yürüdüm. Kadim aşklarla yoğruldum, yol oldum, köprü oldum. Sevgilere uzandım, kuyulara düştüm, mısraların koynunda uyudum. Yedi, yedi iklim gül açar yüreğimde, ellerim tütün kokar, gül kokulu gecelerde. Gecenin bilmem kaçıncı anı, mapus gözlerim, söyleyecek çok şeyim var, dem tutmuş sözlerim ve ben şairim. Namuslu geceleri bilirim, uykusuz yüreksiz geceleri bir bilsen, nasıl severim seni, yaradılanı, yoktan var edileni, diyor sevgili Ramazan Alp. Evet sevgili dostum, şu an bizi izlediğini biliyorum. Sana Adana'dan Çukurova sıcaklığında sevgiler, saygılar gönderiyorum. Şiir nasıl Sedat Memili?
Şimdi şiir çok güzel. Bir de benim için siz ilk bundan söz ettiğiniz zaman e, Ramazan Alp'ın şahsında bir de Bursa'da bir göç olayı için ben bir iki kelime edim Ramazan e, şairine.
Evet, zaten bir göç hikayesi bu da, evet, bir göç hikayesi.
Evet, bir göç tabii. Şimdi Bursa, Bursa Yapılan göçlerin merkezindedir.
Evet.
Geçen hafta siz burada yokken biz burada bir konu e, konuştuk arkadaşlarla. Şevket Süreyya Aydemir, e, Balkanlardan Anadolu'ya göç eden bir ailenin çocuğudur. O göç hikayesini yazmıştı. Suyu arayan adamda. Bursa'ya yerleştiler.
Evet.
Orada Çekirge e, kasabası, Çekirge mevki vesaire.
Hı hı hı. Heh.
Yani böyle bir o göç ve ben orada gördüm. Yani göç bir hüzündür. Göç bir dramdır. Göç bir aşktır. Göç ya olağanüstü bir şeydir. Yani kentlere yapılmış olan göçlerden böyle konu açılmıştı. Ve Sayın Ramazan Alp kardeşim buna e, bu konuya hassasiyet göstermiş. E, her göç bir destandır. Şimdi bize basit geliyor. Diyoruz ki efendim komşumuz nereden gelmiş? Evet, Siirt'ten gelmiş. Mardin'den gelmiş. Van'dan gelmiş. Ya bizim kendi anamızı, bacımızı, kardeşimizi, kendimizi düşünelim. Bir kentten bir kente gittiğimiz zaman değişik kültür, değişik yapı, orada o kente e, adapte olma, geçinebilme, yaşamı kurma, bunlar kolay olaylar değildir.
Kesinlikle.
İç göç diyoruz buna. Bir de dış göç, dış ülkeden gelmişsin. Yani onun için her göç bağrında bir destan taşır.
Evet.
Ve her göç bağrında bir enerji, bir varoluş, bir varoluş çığlığı taşır. Her göç yani kendi içerisinde.
Evet.
Ve bu yüzden diyorum ki göç kendi kültürünü de beraber getirir. Yemek kültürünü, aşklarını, hüznünü, sevincini, direncini. Yani göç insana ait tüm duyguların tamamının en yoğun olarak yaşandığı bir olaydır. Bu yüzden değerli arkadaşlarımız hakikaten de göçe maruz kalmış, göç yapmış insanlarımızı yabancılaştırmaktan çok, onları ötekileştirmekten çok onları içselleştirme konusunda attığımız her adım insanlık için atılmış bir adımdır diye de düşünüyor. Ramazan Alp kardeşimin yüreğine sağlık diyorum.
Evet, sevgili Ramazan Alp bizim konuğumuz olmaya devam edecek. Ee, gerçekten pırıl pırıl bir insan. Bu iç göçü, iç göçü de dış göçü de yüreklerinde hissetmiş bir gönül yolcusu o, bir fikir işçisi o, bir emekçi. Adıyaman'dan Bursa'ya göçerek e, Bursa'da bu, Bursa'da iş güç sahibi olabilmiş, tutunmuş ama yazmayı bırakmamış, gazeteciliği bırakmamış, e, ta uzak diyarlara, yurt dışına gitmiş, oraya da hicret etmiş.
O iç göç tabii Adıyaman'dan bak yani evet evet.
Oranın da acılarını, ızdıraplarını, ırkçılıklarını, faşizan baskılarını görmüş. Şimdi Bursa'da yaşıyor. Çukurovalılara çok selam var. Özellikle Akdeniz ailesine. Şunların da üreticisidir kendisi efendim.
Abi reklamlara girmişiz.
<laughs>
Ya ben değerli izleyici ben farkında olmadan reklama giden bir yolun parçası oldum.
Şunlar, şimdi, <laughs> şimdi şu efendim kestane şekerinin de üreticisidir.
Allah'ım yarabbim.
Kendisi bunları yapan güzel kardeşimizdir. Gerçekten Yüksel Efsane bana ve bütün ekibe zoraki ısrarla, inatla im, kitap imza gününe geldi, kitap imzalattı ve bizim hepimizi meşhur bir Şeye, köfteciye götürdü. Biz bunun karşılığı olarak bunu yapmayız. Kesinlikle yapmıyoruz. O da bilir. Ama adam gibi adam, sevgili kameramanım bunu sevgili şairimiz Ramazan Alp'in hediyesi olarak Akdeniz ailesi bir tadımlık olarak tatsınlar. Ayrıca abi sana da bir hediyemiz var. Sevgili Yüksel Evsen yeni çıkan kitabını aslında Umut'a da göndermişti ama onu <laughs> çantada unutmuşum. Haber müdürümüze, bunu da Sedat abiye. Efendim daha oh daha matbaa kokusu. <laughs> Şimdi diyeceksin ki yalakalık yapmaya başladım diyeceksin. Hiç de öyle değil. Kadim dost Sedat Memili'ye arkadaşlığımızın yıllara meydan okuması dileklerimle Yüksel Evsen. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Ben e,